Merhaba, ben Nihal, Rebee ile Soru Cevap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir konuğumuz var, psikologumuz sizin sorularınızı yanıtlayacak. Hoş geldin. Yeni gelen izleyicilerimiz için bize biraz kendinden bahset lütfen.
Tabii ki ben psikolog Fırat. İzleyicilerimizin aklındaki soruları yanıtlamak için buradayım.
O zaman bir an önce sorumuza geçelim. 5 aylık bir kızım var. Gündüz ne yaparsam yapayım uyumuyor. Saatlerce uyanık kalmayı tercih ediyor. Ne yapmalıyım?
4. ay sonrasında bebekler çevrelerini keşfetmeye daha fazla yönelirler. Ve bu durum uykudan çok dünyayı tanıma isteğine yol açabilir. Uykuya geçiş bu dönemde biraz daha zorlayıcı olabilir. Bu tamamen normaldir ve birçok farklı neden de etkili olabilir. Ancak uykuya geçmekte zorlanmasının sebeplerini daha iyi anlamak için bebeğinizin hikayesini dinlemek, sizinle olan ilişki dinamikleri üzerinden değerlendirmek faydalı olacaktır. Genel bir öneri olarak gündüz uykusuna geçerken küçük ve sakin bir geçiş rutini oluşturmak iyi bir başlangıç olabilir. Örneğin, uyku öncesinde bebeğinizle keyifli zaman geçirebileceğiniz bir an yaratmak onun rahatlamasına yardımcı olabilir. Burada kendi regülasyonunuza da dikkat etmek önemlidir. Biz anne ve babalar ne kadar sakin olursak bebekler de o kadar rahat uyum sağlarlar. Kendinize şu soruları sormak iyi olabilir. Odaya girdiğimizde sakin miyiz? Nefes alışlarımız nasıl? Rahat bir yerde miyiz? Böyle küçük farkındalıklar hem sizin hem de bebeğinizin rahatlamasına katkıda bulunabilir. Ayrıca bebeğinizin gündüz ne kadar uyuduğu, uyanık kaldığı süreyi ve uyku sayısını takip etmek de önemli. 5 aylık bebekler genellikle 2,5 saat uyanık kalabilir. Bu süre aşıldığında bebeğiniz aşırı yorgun olabilir ve uykuya geçmesi daha da zorlaşabilir. O yüzden uyku işaretlerine dikkat etmek çok faydalıdır. Gözlerini ovuşturmak, esnemek ya da huysuzlanmak uykunun yaklaştığına dair işaretler olabilir. Bunun yanı sıra uykuya geçişte sakin bir ortam yaratmak da önemli. Odanın karanlık ve sessiz olması bebeğinizin daha kolay uykuya dalmasına yardımcı olabilir. Bazı bebekler beyaz gürültü ya da hafif bir müzikle daha rahat uyuyabiliyor. Kendi sakinliğinizi ve bebeğinizin işaretlerini göz önünde bulundurarak bir uyku rutini oluşturmak hem size hem de bebeğinize iyi gelecektir. Unutmayın, bu süreçte sabırlı olmak ve kendi sakinliğinize de özen göstermek en önemli şeylerden biri. Bebeğinizin uyku düzeni zamanla yerine oturacaktır.
Bu güzel cevabın için çok teşekkür ederim. İzleyicilerimiz için çok faydalı olduğuna eminim. Bugün burada olduğun için çok teşekkür ederim.
Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Siz de bu videonun altına sorularınızı yorum olarak atabilirsiniz. Her bölümde sizlerin sorularınızı yanıtlıyoruz. Ve videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bilgilere ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz ebeveynlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.